Ey para sahibim diyen kişi, o para ebediyen senin olmasını istiyorsan eğer bugün git bir gönül al. Bir gönlünü satın al. Bir gönül tavaf et bugün. Gönül Kâbesini. Bir ağlayan gözü sil. Bir acı doyur, bir çıplığa giydiriver. Bundan daha güzel bir vaaz olmaz. Bir de çık şöyle, ben akşam baktım gece, kabristandan geçti gece yolum. O üşüyenler çıplak yatıyorlar, üşümüyorlar artık. Kabirlerde. Yatakları ince gelenler de toprağa yatmışlar, hiç belleri ağrımıyor. Üzerlerinde yorganları da yok. Çıplak yatıyorlar, her şeylerini bırakmışlar. Evler, hanlar, hamamlar, geliratlar, banka defterleri, bankadaki bulunan paralar, altınlar, hepsini bırakmışlar düşmanlarına ve dostlarına. Orada amelleriyle baş başa kalmışlar. Yakın zamanda buraya gideceksin, böyle olacak hadisatın nihayeti. Ben söylesem de böyle olacak, söylemesem de böyle olacak. Hatırlatıyorum ben yalnız, böyle olacak. O günler gelmeden malik olduğun mal ebediyen senin olsun istiyor musun? Hak yoluna sarf et. Bugünlerde fırsatı ganimet bil, böyle günlerde. Hemen, hemen bir garibin başını okşa. Hemen bir fakirin kapısını git çal bu akşam. Ve ona gururlanarak parayı verme, yardımı yapma. Zilletle git karşısına. Düşün, düşmeyen kalkmayan bir Allah'tır. Belki senin ceddin düşmüş, sonra kalkınmışsın. Yahut yarın düşmeyeceğin ne malum, onu da düşünüver. Hastanın başına gittiğin vakitte kendi hastalığını düşün. Cenaze namazı kıldığın vakitte kendi cenazeni düşün. Vallahu yedilâ dâri selam ve yehdi men yeşâ ilâ sıratı müstakim.